Suruç için adalet, Berkin için adalet.
Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Berkin Elvan on beşinde bir fidan. Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Suruç'un izinde gençlik ayakta.
Suruç'un izinde gençlik ayakta. Suruç'un izinde gençlik ayakta.
On iki. On iki yıl önce bu sokakta Berkin Elvan polisin attığı gaz fişeğiyle katledildi. İktidar o günden beri Gezi'ye, Gezi şehitlerine, kampüslerde çizdiğimiz Ali İsmail'in silüetlerine dahi saldırıyor. Daha dün Madımak yıl dönümüydü. Madımak'ta insanları katledenler Taksim'i doldururken biz Taksim'de her yan yana gelişimizde polisin şiddetine maruz kalıyor, işkenceyle gözaltına alınıyoruz. Meydanları dolduran katiller, katillerin nasıl cezasız kaldığını biliyoruz. Dosyaların nasıl zaman aşımına uğradığını biliyoruz.
Suruç için adalet, Berkin için adalet.
Suruç için adalet, Berkin için adalet. Suruç için adalet, Berkin için adalet.
Tıpkı Suruç şehitlerinin ailelerinin ve yoldaşlarının yaşadığı gibi Suruç şehitleri Kobani'yi inşa etmek için yola çıkmıştı. otuz üç duş yolcusu yıkılmış bir kenti inşa etmek için yola çıkmış, özgür bir dünyayı inşa etmek için bir kıvılcım olmuşlardı. Biz de onlara söz veriyoruz gençlik örgütleri olarak. Bu sokaklarda mücadelelerini yaşatacak, hesaplarını soracağız.
Suruç'un hesabı sorulacak.
Suruç'un hesabı sorulacak. Suruç'un hesabı sorulacak.
Bugün biz buraya on iki yıl önce katledilen Berkin'in adalet mücadelesini
Aynı zamanda on yıldır sürdürülen Suruç İçin Adalet mücadelesini birleştirmek için geldik. Biz bugün buraya yıllardır aradığımız adaletin hala son bulmadığını göstermek için geldik. Yıllardır bize diyorlar ki hak arayışınızı sürdürmenizi engelleyeceğiz. Yıllardır bize diyorlar ki kaç yaşında olursanız olun sizi katledeceğiz. Yıllardır bize diyorlar ki hiçbir düş kurmayın, hiçbir gelecek istemeyin, hiçbir şekilde geleceğinize dair hayal kurmayın. Biz bunu kabul etmediğimizi söylemek için geldik. Gerektiğinde on beş yaşında bir fidan oluruz. Gerektiğinde yirmilerinde bir, bir düş yolcusu oluruz. Ve bir dünyayı eşit, özgür, adil bir dünyayı kurmak için yollarımızı adımlarız. Ama hiçbir engel bizi durduramayacağı, durduramayacağını gösteririz. Aynı on beş yaşında katledilen Berkin'in düşleri gibi. Aynı yirmilerinde katledilen otuz üç düş yolcusu gibi. Biz onlar...
Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Berkin Elvan on beşinde bir fidan. Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.